Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en çok oynanan 15 karakter serimizin aylar sonra yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyunumuzdaki en çok oynanan karakterler listesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar oyunumuzdaki tüm karakterler ve oynanma oranlarına göre katman listesi oluşacaksa bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Birazdan 15 karaktere teker teker bakacağız ve neden bu kadar çok oynandıkları hakkında biraz konuşacağız arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir video olacak. Bu arada fark ettiyseniz en az oynanan 15 karakteri de sana söyledim arkadaşlar. Onun için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Bu video 600 like gelirse en az oynanan 15 karakter videosu inşallah gelecektir. Aynı zamanda sizlere söz verdiğim bir video vardı arkadaşlar, 57.000 abone özel videosu. Onu da unutmadım arkadaşlar, yakında gelecek inşallah. O yüzden kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 57.000 abone özel dedik arkadaşlar. Neyse 58.000 abone olduk ama atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yakın zamanlarda 20 tane karakterimle aksiyon yıldız gücüne buff getirilmişti ve o bufflar bayağı işe yaramış arkadaşlar. Yani bu listede birazdan göreceksiniz zaten. Listemizin 15. sırasında arkadaşlar Piper var. Piper'ın kullanım oranı %1,94'müş arkadaşlar. Piper'ın bu listeye girmesine açıkçası ben şaşırdım çünkü buff falan da gelmedi arkadaşlar Piper'a. Keskin nişancıların bu listeye girmesi şaşırttı arkadaşlar. Genellikle Bull, Shelly gibi ayılar giriyordu genellikle ama güzel olmuş arkadaşlar bu. Onun haricinde listemizin 14. sırasında Piper'dan sadece 0,01 fazla olarak Mace var arkadaşlar. O da 1,95 olarak. Bu yeni gelen bir karakter olduğu için arkadaşlar gelmesi aslında girmesi daha zor değil mi lan? Mesela arkadaşlar bu karakter Cordelius mi neydi? Mordelius mi arkadaşlar? O karakter şu anda listenin en son sırasında <laughs> söylemeyecektim. Yani en az oynanan karaktere saklayayım dedim. Neyse arkadaşlar. O şu anda oyun en az oynanan karakter Cordelius. Gerçi o yeni geldi ama aslında bir kromatik karakterin gelir gelmez daha yani geride bir sezon oldu. Direkt 14. sırada yerleşmesi arkadaşlar enteresan bir şey. Herkes maçta oğlum bu karakteri. Yani bu kazanma oranı değil arkadaşlar. Kullanılma oranı olduğu için birazcık enteresan. Nasıl Mace bu sıraya girdi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. O kadar da güzel bir karakter değil. Ama şimdi güzel karakteri ben size göstereyim arkadaşlar. Listemizin 13. sırasında kral gibi bir kral var. Fang arkadaşlar %2,07 ile ilk defa listeye girdi lan herhalde. Oğlum bak ciddiyim, Fang'in oranını arkadaşlar ben arttırıyorum ya. Bak normalde Fang'in oranı 1,80'de bir şeyler arkadaşlar. Ben bunu 2,7'ye taşımışım herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Fang'i de arkadaşlar listeye sokanlardan birisi de benim. 13. sıraya yerleşmişim. Fang'in bu listeye girmesinin en büyük sebebini de söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence birinci aksesuar yani Mısırlı aksesuar efsane. Oğlum şu an Mısır'dayken ekranda aksesuarı kullanırken kill aldım bu arada. Neyse o şanslı oldu ama yani gerçekten çok efsane olmuş arkadaşlar. 750 hasar veriyor. Eskiden 500 hasar veriyor biliyorsunuz ki. Buff nerf videosunu izlemelisiniz. Kartlar kısmına koyarım. Gerçekten de efsane bir buff gelmişti arkadaşlar Fang'e. İkinci aksesuar da iş yapıyor ama birinci aksesuarı yok ediyor arkadaşlar. Gerçekten etrafı tarıyor yani. Bayağı efsane bir aksesuar olmuş. Bence o buff'un bayağı bir etkisi olmuştur düşünüyorum. Ve Mace'e de buff gelmişti. Mace'nin de arkadaşlar bu listeye girmesinde bayağı bir etkisi olmuştur düşünüyorum. Neyse arkadaşlar kralda geçelim. Listemizin 12. sırasında Tick var arkadaşlar. %2,15'lik oranıyla ve gerçekten çok şaşırtıcı. Bir oyunun en çok oynanan karakterler videosunun 15'inde tank yerine keskin nişancı ve atıcılar var arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Normalde Bull olurdu, Shelly olurdu, Daryl falan giriyor muydu arkadaşlar? Yani oyunun en çok oynanan karakteri oyun zekileşmiş arkadaşlar. Oyuna IQ gelmiş.
Yani oyunda gerçekten atıcılar, keskin nişancılar ön plandaysa oyun taktikleşmiş demektir arkadaşlar. Taktikselleştirilmiş yani tam değil mi anlasınız arkadaşlar siz. Yani oyun artık bardoluktan çıkıyor mu anlamadım arkadaşlar. Neden bu kadar çok oynanmış hiç fikrim yok ama Tick'in bu sıraya girmesi şaşırttı arkadaşlar. Buff falan da gelmemesine rağmen yine de güzel bir karakter arkadaşlar tabii ki de. Neyse listemizin diğer bir sırasında arkadaşlar 11. sırada Tara var. Tara'nın kullanım oranı %2,21. Tara arkadaşlar normalde bu listeye giriyordu herhalde. Biz arkadaşlar bu seri ta geçen yazdan beri yapıyor, hatta ondan önceden beri yapıyor olabiliriz. Yani yaptığımız tüm serilerde arkadaşlar zaten Tara var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ya, olabilir ama Tara zaten arkadaşlar oyunun en çok oynanan karakterlerden bir tanesi. Hatta oranı yine daha da fazla olabilirdi arkadaşlar düşünüyorum. Tara'ya da buff gelmedi herhalde. Yani 20 tane karakterin aksiyona buff geldi ama Tara da arkadaşlar yine bu listeye giren karakterlerden bir tanesi. Ve onun sırasında arkadaşlar tabii ki de yani bir tane tank olmaz olmaz arkadaşlar Buzz var. Buzz'ın kullanım oranı Tara'dan sadece %0,01 fazla arkadaşlar. %2,22'lik bir oran var. Bu arada bu yüzdeler neye göre oluşuyor arkadaşlar? Sanırım oyundaki tüm 69 karakteri %100 olarak kabul ediyorlar. Ona göre yani %2 falan az demeyin arkadaşlar. Yani oyun yani her 2,22 kişiden birisi arkadaşlar Buzz oynamış demek oluyor bu açıkçası. Yani yüzdeler az falan demeyin çünkü 70 tane karaktere paylaşılıyor bu yüzdeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı da bu listeye girmiş, yani girmesen şaşırmadık arkadaşlar. Tabii ki de yine de bu listede tank karakter olmayacak diye bir şey yok. Buzz'ın bu listeye girmesinin en büyük sebebinden bir tanesi arkadaşlar yetenek gerektirmeyen bir karakter olması. Edgar girememiş tam bu sıra arkadaşlar. Bir spoiler verdim ama Edgar girememiş, Buzz girmiş. Buzz arkadaşlar çok yetenek gerektirmeyen bir karakter çünkü aksesuarı bas bamlıyor adamın üstüne atla bu kadar abicim. Yani en çok oynanmalar <laughs> sebebinden birisi bu olabilir. Yani şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar, yetenek gerektirmeyen derken arkadaşlar yetenek gerektiriyor tabii ki ama yani diğerlerine göre daha az emek gerektiriyor diyelim. <laughs> Zaten siz anlarsınız arkadaşlar. Neyse. Diğer bir karakterimiz arkadaşlar listemizin 9. sırasında Colt var. Colt'un kullanım oranı %2,27 arkadaşlar. Yine de buff gelmemesine rağmen, hatta kostüm de gelmemesine rağmen bu listeye girmiş ve sadece kostüm geldiği için listeye giren ikinci sırada bir karakter arkadaşlar. Sadece kostüm geldiği için zaten şu sırada her yerde gördüğünüz arkadaşlar karakteri söylememe gerek yok. Birazdan geleceğiz yani. Kostüm gelip bir karakterin oynanma oranı nasıl artıyor abicim enteresan bir şekilde. Bir de çok pahalı bir kostüm yani. Yani herkes zenginlemiş mi, enayileşmiş bir arkadaşlar, ben anlamadım neyse. Buradaki arkadaşlar Colt'ta yine listeye giren karakterlerin bir tanesi. Neyse 8. sırasında arkadaşlar Spike var. Spike kullanım oranı %2,29. Spike'lar içinde bir buff ya da kostüm. Aa, Spike'a buff geldi gerçi arkadaşlar. Gelmiş miydi? Birinci aksesuarın herhalde o patlayan yumak mıydı arkadaşlar? Onun hasarı arttırmış olabilir ama Spike'ın arkadaşlar birinci aksesuarı yine de ben çok fazla kullanacağını düşünmüyorum. Yani kullanan vardır yani %100 vardır da. İkinci aksesuar arkadaşlar kaktüs çok daha fazla işe yaradığı için özellikle hesaplaşmada, knockout'ta, ödül avında tam ölecekken arkadaşlar önüne bariyer olarak kullanıp bir de sağlık vermesi. Yani ben birinci aksesuarın buff'ını yine de çok da fazla işe yarayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani yine de ona rağmen arkadaşlar bu listeye girmesi gerçekten yani Spike zaten güzel bir karakter arkadaşlar. Yine oyunun en iyi efsanelerden bir tanesi oluyor. Zaten <laughs> 6 tane en iyi efsane. Yine de güzel bir karakter.
Neyse, listemizin 7. sırasında arkadaşlar yine güzel bir karakter var ve tank karakterlerin sayısı gerçekten çok az arkadaşlar. Bu sırada Surge var. Surge'ün kullanım oranı %2,51 arkadaşlar. Yine oyunun best karakterlerinden bir tanesi. Genellikle en iyi kromatiklerden bir tanesi olarak arkadaşlar. Kromatiklerden en güçlü olabilir belki de. Yani Surge arkadaşlar ilk kademesinde gerçekten çok kanser olsa da daha sonra bir ulti kastan sonra herkesin içinden geçebilir arkadaşlar. Özellikle tank karakterlerde aşırı iyi bir şekilde kesebiliyor. Çünkü ultisi geri tepebildiği için. Aslında Surge'ün ilk hali daha mı iyiydi arkadaşlar? Bilmiyorum, böyle ışınlanma aksesuarı vardı ya. Işınlanma aksesuarı kalkmasaydı daha çok oynanları daha mı az oynanır bilmiyorum ama Surge'ün iki versiyonunda arkadaşlar gerçekten kraldı yani. Neyse arkadaşlar, listemizin diğer bir sırasında 6. sırasında yine bir atıcı karakter var şaşırtıcı bir şekilde ve Dynamike var arkadaşlar. Dynamike kullanım oranı %2,63, yavaş yavaş arkadaşlar %3 barajına gelmeye başladık. Dynamike'ın arkadaşlar listeye girmesi sebebi yine buff geldi biliyorsunuz ki birinci aksesuarı böyle dönerken dinamit atan, adı stres çarkı mıydı arkadaşlar? O aksesuar 1300 hasar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Artık 2000 hasar veriyordu arkadaşlar, öyle bir şeydi. O 2000 hasarsa manyak lan, dur ben yanlış hatırlıyorum ama birinci aksesuar arkadaşlar buff gelmişti bildiğiniz gibi. Ben yine arkadaşlar yani Spike'ın buff'ında olduğu gibi Dynamike'ın buff'ında da çok fazla bir etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü Dynamike'ın arkadaşlar ikinci aksesuarı böyle atıp donduruyor. O zaten genellikle %90 herhalde o kullanılır. Birinci aksesuarın buff'ı nerede kullanılır arkadaşlar? Soygunda belki kullanabilir ama ona da pek fazla kullanacağını düşünmüyorum. Yani yine de arkadaşlar buff gelmesine rağmen çok da fazla işe yaramayacak bence. Ona rağmen yani oyunun en çok oynanan 6. karakter olduysa Dynamike gerçekten güzel bir karakterdir herhalde. Çünkü zaten arkadaşlar oyunun zaten ilk atıcı karakteri olabilir. Aynen, Barley gelmeden önce de vardı arkadaşlar. Oyunun ilk atıcı karakteri Dynamike'dan o zaman. Evet, oyunun ilk atıcı karakteri listeye girmesine şaşırmadık. Neyse arkadaşlar, listemizin diğer bir sırasında yani 5. sırasında Brock var. Brock'un kullanım oranı %2,98 olarak neredeyse %3 ve Brock gerçekten arkadaşlar yakın zamanlarda kostümü de geldi. Buff geldi mi hatırlamıyorum arkadaşlar. Buff gelmedi. Yani bir karakterin kostüm gelip nasıl kullanım oranı, bir de arkadaşlar 199 elmasa kostüm geliyor. Bir de bunun daha pahalısı var ve daha çok oynananı var arkadaşlar. Birazdan gelecek, çok şaşırtıcı yani. Supercell arkadaşlar taktiği buldu herhalde artık. Yani saray hediyelerinden daha çok kostüm getirerek oynanma kazanıyor. Eskiden böyle değil lan bunlar. Eskiden ucuz kostüm gelse bile arkadaşlar olmuyordu. Enteresan bir şekilde. Brock'un kullanımı gerçekten ben de çok fazla görüyorum arkadaşlar. Özellikle Knockout'ta falan filan çok fazla görüyorum yani. Artık Brock zaten meta mı oldu anlamadım ama gerçekten oyunun en çok oynanan karakterlerden bir tanesi. Neyse arkadaşlar, listemizin 4. sırasında nerf gelmesine rağmen Hank var ve %3,15'lik kullanım oranı var arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu liste 12 Haziran tarihinden itibaren bugüne kadarki tüm savaşları, dostluk savaşları hariç tüm savaşları kapsıyor. Ona rağmen arkadaşlar yani nerf aldığı kısımlar da var ve Hank nasıl şu anda oynanan en çok oynanan 4. karakteri ve %3,15'lik kullanım oranı var. Herhalde eski kullanım oranları arttırıyor arkadaşlar. Yani nerf aldıktan sonra da çok fazla oynanmış karakter. Bu birinci sebep arkadaşlar. İkinci sebep de herhalde <laughs> liste yanlış. Yok, liste yanlış değil de Hank 4. sıraya gelmiş arkadaşlar. Herhalde nerf almasa da karakter birinci sıraya yerleşecekti arkadaşlar. Muhtemelen yerleşmişti eskiden ama Neyse arkadaşlar, yani nerf almasına rağmen 4. sıraya yerleşmesi de enteresan bir şey. Ve şimdi geldik arkadaşlar oyunumuzun en çok oynanan 3 karakterine. Bu karakterleri muhtemelen her yerde görüyor olabilirsiniz. Ben de gerçekten az önce birkaç tane maç girdim. Orada bile gördüm arkadaşlar neredeyse hepsini. Listemizin 3. sırasında arkadaşlar Shelly var ve %3,16'lık bir kullanım oranı var. Hank'te sadece %0,01'lik bir fazla oranı var arkadaşlar. Shelly neden bu kadar fazla kostüm gelmedi? Buff da gelmedi. Yani gerçekten bilmiyorum, tank karakter yok listede demiştik ama tank karakter olup listeye girenler de en üst sıralara girmiş yani. Hank 4. sırada, Shelly 3. sırada arkadaşlar. Yani Shelly'nin bu sıraya girmesi enteresan. Şimdi düşündüm harbi neden girmiş lan. Ben de her yerde görüyorum neden herkes Shelly oynuyor. Aa dur buldum arkadaşlar. Oyuna şey geldi ya, ada işgali falan geldi, mağara arası geldi. Oralarda full Shelly oynadı. Bak mesela şu an ekrandaki map'te de full Shelly oynandı. Gerçi bu gameplay biraz eski ama yani arkadaşlar oyunu sürekli Shelly'nin oynanacağı map'ler demek map'ler bayağı etkiliyormuş lan. Mesela o map'lerde arkadaşlar mesela ada işgalinde sadece Shelly oynanıyor, Bull oynanıyor, Bo oynanıyor. O tür karakterler oynanıyor. Bir de Tara gibiler oynanıyor. Aa gerçekten şaşırdım lan. Map'ler demek ki kullanım oranlarına bayağı etkiliyormuş. Neyse. Diğer bir sırada arkadaşlar yani oyunumuzun en çok oynanan ikinci karakteri Crow. Crow neden arkadaşlar ikinci sırada hemen açıklayayım. Çünkü Uncle Crow diye kostüm geldi ve artık her yerde Crow görmekten bıkan bir kişi olarak artık şu Crow oynamayın oğlum yeter lan. Yani %3,51'lik oranı var arkadaşlar. Şimdi kostüm 299 elmaslık. Şimdi şey diyeceğim arkadaşlar, iki tane seçenek var. Ya birinci olarak herkes kostümü gelmeden önce satın almış. Yani böyle 1-2 sene önce satın alıp böyle bırakmış arkadaşlar. İkincisi de yeni gelip almış. Bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü Uncle Crow mücevherle satılmıyor. İkisi de aynı şey yani. Anka Crow neden herkeste var abicim? Anka Crow olmayanlar da gidip onu alamadan inadına arkadaşlar gidip şey alıyor. O şey var ya abicim, Haydu Crow ne onu alıyor. <laughs> Onu alamayanlar gidip inadına başka kostümler alıyor. Beyaz Crow ne başka şeyler. Oğlum Crow kostüm almak zorunda değilsiniz kardeşim. Crow yani normal eskiden de buff falan da gelmedi değil mi? Yanlış buff da gelmedi. Lan Crow kostüm olmayan birisi dışlanacak diye bir şey yok kardeşim. Her Anka Crow olmayan Haydut Crow oluyor. Haydut Crow olmayan Mecha Crow oluyor. Mecha Crow olmayan da gidip Beyaz Crow oluyor. Beyaz Crow olmayan da gidip arkadaşlar dandik bir şey oluyor. Metadan kalksın arkadaşlar. Muhtemelen %3,51'den %3 ya da 2,5'a falan düşebilir arkadaşlar. Şu kostüm eskidikten sonra artık inşallah. Yani ekran yanında da var. Çok da eskimesin de arkadaşlar. Yine de arkadaşlar maçlarda artık görmek de istemiyorum çok fazla. Ve listenin birinci sıra zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Çoğunuz tahmin etmişsiniz düşünüyorum. Diğer en çok oynanan listesini takip edenler arasında zaten tahmin etmişsinizdir. Listemizin birinci sırasında Mortis var. %4,90'lık oranı, yani neredeyse %5'lik bir oranıyla oyunun her zamanki olduğu gibi en çok oynanan karakter oldu arkadaşlar. Tabii ki de neden? Çünkü Mortis arkadaşlar, yani artık <laughs> anlatmaya gerek yok. Mortis onun en çok eğlenceli karakterlerinden bir tanesi olduğu için olabilir. Neyse arkadaşlar liste bu şekilde. Genel olarak tank karakterlerin sayısı azdı, taktiksel karakterlerin sayısı fazla da güzel bir listeydi. Bu video 600 dakika gelirse oyunumuzdaki en az oynanan karakterlerin listesi inşallah gelecektir arkadaşlar. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buradan da günün ayet belgesini görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu bilgileri de okuyup hayatınızda uygulamayı unutmayın. Buradan da arkadaşlar diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel bir video arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Buraya kadar izleyen krallar da adamsınız gerçekten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.